Çünkü Maraz için bugün çok önemli bir gün. Kalk lan, sevgilin olacak senin, kalk. Az kaldı prensesimizle kavuşmaya. Çok tatlı arkadaşlar, şunu çok şirin ya. Yerim lan seni fıstık. Geldik şimdi evin yanındayız. Tam kapının şeyine giriyorum içeriye. Vallahi Maraz'a göstereceğiz. Bugün benim için inanılmaz duygusal bir gün. Ve ben şu anda yatıyorum. Yanımda Maraz var.
Merhaba.
Bir tane su var. Şurada yeşil bir şey var. Kırmızı perde var. Turuncu... Neyse. Maraz'ın gözü açık, yalan söylüyor, uyumuyor. Yalandan uyumuş numarası yapıyor burada. Ben de aynı şekilde yalandan gerilme numarası yapıyorum. Çünkü biz uyumuyoruz aslında. Hala uyuma numarası yapmaya devam ediyorum. Ama gerçek bayağı uyuyormuşuz gibi ha. Şu an ben ikna oldum. Siz de ikna olmuşsunuzdur derken gözümü açıyorum. Sonra bir size gülümsüyorum. Sonra bu ne? Sonra burada hafifçe e, uyanıyorum. Maraz burada kalkıyor, kaçıyor. Sonra geri geliyor, yatıyor. Sonra ben Maraz'a bakıyorum, size bakıyorum. Sonra kalk kalk diyorum. Maraz'da kavga başlıyor. Maraz'ı yatırdım. Çünkü Maraz için bugün çok önemli bir gün. İnanılmaz önemli. O kadar önemli ki anlatamam. Çünkü videonun başlığını görmüşsünüzdür. Burada Maraz'a sımsıkı sarılıyorum. Onunla güzel bir şekilde uyuyoruz. Biraz götüm açılmış ama bakmayın lütfen. Maraz'a egzersiz yaptırıyorum. Sonra oradaki yeşil tacı kafama sokuyorum. Size bakıyorum. Videomuza like atın lütfen şu anda. Maraz'ı öpüyorum. Sonra kafamdakini çıkartıp Maraz'a takıyorum. Lan çocuk mu oluyor? Maraz böyle inanılmaz komik oluyor bu arada. Ya şunun tipine bakar mısınız? Maraz'a güzel bir poz verdikten sonra güne başlıyoruz. Çünkü bugün Maraz'a sevgili alıyoruz.